İlahi, sen beni aşk ateşiyle yaktın. İlahi, bana ateşten bir kalp verdin ve ben buna şükrediyorum. Sen beni aşk ateşinde yaktın. Varlığımın hamurunu acı ve kederle yoğurdun. Kaderimi bela tufanına teslim ettin. Her neyi sevdiysem benden aldın ve beni yalnızlık çölüne sürgün ettin. Ve ben yine de şükrediyorum. İlahi, ne zaman kalbim bir şeye bağlandıysa sen onu benden aldın. Ta ki bütün bağlardan azat olayım. Ne zaman bir yerde huzur bulup rahatlasam, beni oradan sürgün edip avare edersin. Ta ki rahatlık yüzü görmeyeyim ve sükuneti adet edinmeyeyim. Yanan kalbim ve serkeş ruhum rahatlık bahçesine alışıp katılaşmasın ve kararmasın. İlahi, sen yıldızları ve mehtabı karanlık gecelerimin ünsiyeti kıldın. Esrarengiz göklerin sırlarını ruhumun arzularıyla birleştirdin. İnsanlarla olan ilişkilerimi kesip beni yokluk çölüne sürdün. Kalbimden arzuları alıp dünya ve dünyalıkları nazarımda bir hiç kıldın. İlahi, saman misali tehlikeli dalgalar beni aşağı yukarı savurur bir halde tarih okyanusuna daldım. Kendimden habersiz, sadece sana vurulmuş, kaza ve kadere teslim olmuş ve tevekkülle rızana sığınmış halde yaşlı gözlerle öne çıktım. Bir an bile yokluk korkusundan ve tehlikeye maruz kalmaktan korkarak tek bir adım bile geri atmadım. İlahi, sevincin ve zaferin zirvesindeyken gözyaşı döktüm ve hüzne boğuldum. Hüzünde ve yenilgide mutluluğu hissettim. Lezzetin doruğunda gamlı ve kederliydim. Tehlikenin tam ortasındaysa rahat ve mutmain. Mutluluk semasında ızdıraplı ve dertli, hüznün ortasındaysa gülümsedim. Sevincin doruğunda ağladım. Maddi zenginliğin zirvesindeyse fakirdim.
Gurur ve kibrin doruğunda, ayaklar altındaki toprak, tevazunun zirvesinde ise insanların en yücesiydim. İlahi, kalbimin alakasını her şeyden kesip, sadece sana bağlanmamı irade ve takdir etmişsin. Ben de böyle yapıp dünyayı üç talakla boşayacağım. Yalnız ve yalnız sana yöneleceğim. İlahi, kanlı gömleğimle sana gelmeyi ümit ettim. Ama bana nasip etmedin. Ben gene senin iradene teslim oldum. Ama ey Rabbim, isterim ki dünyaya veda ederken yalnız olayım. Senden başka kimse ölümümü görmesin. Senden başka kimse kabrimi görmesin. İsterim ki tamamen yok olayım. Kimse beni hatırlamasın. Kimse bana gözyaşı dökmesin. Kimse fotoğrafımı duvara asmasın. Kimse kabrime gelmesin. Sadece yüce sema ve güzel yıldızlar ebedi suskunluğumun ünsiyeti olsunlar. İsterim ki tamamen yanayım ve külüm rüzgarla savrulsun. Böylece benden hiçbir eser kalmasın. Öylesine unutmak isterim ki yok olayım ve yokluk aleminde likaullah'a nail olayım.